Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi oynuyoruz? Crafting and Building diye Craftmans'ta oynuyoruz. Uzun zamandır bölümü gelmiyor. Galiba kaçıncı bölüm olmalı? 8 ya da 9. bölüm olması lazım. Neyse. Artık büyü işlerine de girişmemiz lazım. Bu seti nereden elde ettim diyorsanız, işte uyumamıştım. Mob farmında mob bekledim. Çok da verimli dedi. Yani yapmanızı da pek tavsiye etmiyorum. Neyse. İşte şurada bir tane şu huş ağaçlarının olduğu tarafta arkamdaki. Orada bir iskelet gördüm. Full demir setliydi. Onu kestim. Bu çıktı işte. Tabii kaskı vardı benim de. İşte elmas kazmamı da şeyime koydum. Artık bu bölüm büyü işlerine girişmemiz için şeker kamışına bolca ihtiyacımız var. Deri sıkıntımız yok o kadar. Avlanırız yani. O sıkıntı değil ama şeker kamışı çok kötü sorun. Şeker kamışı lazım. Onun için farm yapacağız işte. Bu ildini de düşündüm. Akasya'yla meşe kullanmayı düşünüyorum. Öncelikle akasya kasa. Bir de arkadaşlar şu ağacı kestim. Direkt hemen bu ağaç çıkmış. Demek ki bu ağaç yüzünden büyüyemiyormuş. Ama buradakiler büyümediği için şuralar arka tarafları sömürmeye gideceğim. Meşe de sömüreceğiz. Aha da cadıdan neymiş? Anında kalp mi öyle bir şey büyümüş. Biraz da avlanacağım. Yemeğimiz de bitiyor. Bir de bir stek neredeyse odun topladım. Asıl bizim ineklerle de işimiz olacağı için bol bol inek de keseceğiz. Bir de ahır yaparız belki. Çünkü ahır da gerekecek. Niye büyü işlerine gireceğiz? Onu kaçıncı bölümde yaparım bilemeyeceğim ama buğday kasarsak onu da yaparız. Ben hemen evime ineyim. Aydınlatmışım da şuraya aydınlatacağım. Burada mob doğabilir. Mob doğmasın bu bölgede. Sabah olsun, biraz da şey kasalım. Meşe işte. Meşeyle de bayağı bir işim olacak var.
O dolmuş orada. Şu creeper'ı da ben keseyim. Arkadaşlar ben işte malzemeleri topladım. Yeri de maden ocağına da çok yakın yapmak istemiyorum ama yer yok. Şu mecburen buraya yapacağız. Yoksa yapacak yer yok. Şöyle. Build yapalım. 3. Şöyle. Evet arkadaşlar. Benim bir işim çıkmış. Bir de akşam olmuş şimdi. Neyse böyle. Böyle böyle. Ardından şöyle bir gidelim ya. Böyle yapalım. Bir değirmen yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Bir 4 olsun ya genişliği. 4'ü
Ne çek?
merdiven yapıyorum ve video çekiyorum. Neyse. Tamam böyle bir şey olsun. Ardından bunu indirmem lazım. Aynısını bu tarafa da yapalım. Göstereyim. Ardından ben her tarafa yapayım. 3. Şöyle bu destek blok gibi bir şey. Şimdi bunu kıracağım. Ve böyle tamam. Şunları da kırın yani. İstiyorsanız kırmayın. İlk odun soyulmuyormuş bu sürümlerde. Kötü de durun hemen görünse de. Aslında tuğla da kullanabilirsiniz. Tuğla da yaparım ben. Şimdi bir uyuyayım. Arkadaşlar sabah oldu. Buradan böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Tamam. Tamam.
Hayır.
Şöyle.
Yapamazsın. Herkes yiyecek.
3.
Ne be?
Böyle böyle böyle.
Diğerleri de ağlayacak.
Şöyle. Tamam oldu bence böyle.
Gitsene şunların yanına parka. Niye buradasın evdesin kokana gibi? Anne.
Böyle.
Nasıl miyavlar?
1, 2, 3.
Abla
Şöyle. 1, 2, 3.
kız şunu da parka götür.
Tamam. Değirmen olmaya başladı bence. Böyle yapıyoruz. Yani kötü de durmuyor yani. İdare eder. Yani mükemmel de değil. Şimdi kabul ediyorum. Ediyorum işte. Neyse. Şimdi şunlardan yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. İki cam olsun. Burayı kapaltalım. Burası kötü durar.
Destek bloğum tahta olsun ya. Çok da önemli değil. Ardından bunu bu tarafa da yapalım. Ben yapayım. Evet, ben yaptım bu iki tarafı da. Şimdi bu ortaya yapalım. Kaç blokluk yer yapmışım? En olmadı küçültürüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şöyle. Şöyle. Oğlum bitti. Hemen yapayım. Tamam, böyle olsun. Şöyle şöyle oldu ya. 3, 4, tamam o zaman. Tamam, burayı da kıracağız. Ben buraya meşe tahtası yapacağım. Tabi çamımız olmadığı için. Aslında keşif de yapmamız lazım. Böyle. Bir değirmen işte. Yani sadece değirmen yapmayacağız tabi. Etrafına da bir tarla gibi bir şey çekeceğiz. O görüntü. Ola işimiz yok. Altta sistem yapacağım. Aslında bu CubeCraft Skyblock sunucusuna için daha uygun bir şey. Yani ama neyse. İstiyorsanız bu oyunda ya da Crafting and Building'de değil de şeyde de yapabilirsiniz. Tabi işte CubeCraft'ta Minecraft olur. İşte Crafting and Building de olabilir. Satarsınız buğdaylarınızı da. Tabi buğday olmalı. İşte çok iyi bilmiyorum o mekanikleri. Nasıl alınıyor buğday falan. Onu bilmediğim için buğdayınız olunca yaparsınız. O sunucuda istiyorsanız. Buraya cam eklemeyi pek düşünmüyorum. Tamam, oldu ya. Şimdi ben tepeye Evet, burayı daraltacağız. Burada işimiz olmayacak. Şöyle. 2, 3. Evde yün var mıydı onu bilemiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Buraya meşe odunuyla kaplayacağım ya. Artmasın. Varsa tabi. Yani yeter büyük ihtimal. Buraya aynısını buraya yapalım. Öyle. Hemen yapalım. 1, 2, 3. Ardından böyle. Şöyle değil mi? Böyle.
Böyle. Hop. Hop şöyle. Buraya da odun 3 tane. Tamam, şuraya birleştirmesi kaldı. Böyle yapalım. Böyle yapacağız. Basit işte.
Kim kadar şey çok yapmaya uğraşma. Yalancı. Onu çıkarmışsın ya. Küçücük tencereyi.
Şöyle. Ben etrafını Tamam, böyle bir şey oldu şekli. Şuradan herhalde şeyini yaparım. Tabii ki de yün var mı evde? Olmadı şu koyunları kırparız yani. Yemişler ama her yeri ya. Bayağıdır da ellememişim ya. Tavuk farmı da yapabiliriz. Tabii ki de tarlamız olmadığı için, yani buğdayımız da sınırlı olduğu için pek girişmeyeceğim. Evden bir makas yapıp geleyim ben. İşte ben biraz yün aldım evden. Koyunumu da kırptım ama yün bulamadım, olsun. Bence bu kadar yeter. Zaten bir tane değirmen yapacağız. Şimdi buraya da çıkmamız lazım. Destek bloğumuzu koyalım. Şöyle. Buradan akse kullanacağım ya. Böyle 1, 2, 3, ardından buraya tahta koyalım işte. Buradan inmem lazım. Şöyle tahta yapalım. Destek bloğumuz. Öyle yukarı çıkalım. Tamam mı? Ardından şöyle yapacağız. Böyle. Destek bloğu. Şöyle. Şöyle şunu kıralım. Böyle. Şöyle bunları kırınca güzel gözükecek. Çıkalım. Şöyle. Tahta. Böyle. Böyle. Düştük.
Böyle. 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 Tabii ben bunu büyütürüm. Büyüğünü yaparım. Daha iyi gözükür. Şunu kıralım. Ben bunu uzatırım. Bölüm arkası. Burayı kırmayacağız. Tamam, buraya bunun tahtasını atalım. Yoksa yani öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ben zorluğu kolay alayım. Direkt. Yok oldular. Tamam. Artık rahat rahat bu idimizi de yaparız. Buraya buton ekleyelim. Tabii Crafting and Building'de akasya kullanın. Ya da bunu ne bileyim çam da olabilir. Çam olsa daha güzel olur ama akasyamız var. Daha keşif yapmadık. Keşife de girişeceğiz. Şu büyü masası işini halletmemiz lazım ama. Ve bitti yani. Bunu biraz daha büyük yaparsınız. Şuraya bir de çatı ekleriz. Bunu da meşeden yapalım yani. Crafting yapalım. Hı. Buradan şöyle. Şöyle. Tamam oldu ya bence. Çamımız olsa daha güzel olur bunlar. Vallahi daha iyisini yaparım. Ama çam yok işte. Tabi atımız olunca bir keşif yapmaya gideceğiz. Böyle. Şöyle.
Da anladınız, böyle bir şey yapıyorum. Ben bunun dışını hep iki tarafına da evet kapladım. Kaplaması çok uzun sürüyor. Öldüm. Vallahi öldüm ya. Şöyle. Böyle bunun içini kaplayacağım. Aslında koyu meşeyle de işte koyu meşeyle dışını kaplarsın, içinde huşla kaplarsın. Çatıyı öyle güzel olur. Bir de çam odununuz varsa yani çok güzel olur. Tavsiye de ederim. Koyu meşeyi de soyarsınız. Tabi bu oyunda değilsiniz. Mesela örneğin Minecraft'taysanız çok güzel yapı olur yani. Bir de yapacağımız tarlada şöyle olacak. Yani buğday tarlasında hiçbir mekanizma gerekmeyecek. Tabi şeker kamışı mecburi. Ve şeker kamışı çok kolay. Malzememiz de bol, demirimiz yani bol olduğu için yapacağız yani. Yaparız. Çok da bir sıkıntı olmaz. Güzel de oldu ama şu blokları da alacağım. Bir de galiba bir dahaki bölüme yapalım ya. Farmı. Bunun bu oldu çok uzun sürdü. Şöyle şunları da toplayalım. Böyle güzel oluyor. Yani güzel bir build işte.
Tatlış bir build. Tabii ben biraz kötü yaptım. Ayarlayamadım orayı. Ama yapması çok uzun sürüyor. Değiştirmeye de pek düşünmüyorum. Bir şu işte pervaneyi böyle değil de biraz daha uzatırım. Siz öyle uzatabilirsiniz ama çok da uzatmayın. Böyle 3-4 blok uzatın yani bence. 5-6 blok fazla be. Biraz abartı oluyor. 7-8 yani çok fazla abartı oluyor bence. Yani böyle biraz iri bir yapı oldu ama olsun. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölüme işte makinemizin altına farmı kurarım. Hemen işte değirmenimizin altına farmlarını kurarım. Kurarız işte. Tabii ben bölüm arası yeri de açacağım. Yani sıkmak da istemiyorum pek. Çok sıkmayayım. Neyse ben camları falan hep ayarlarım. Siz istediğiniz şu değirmenin üst katına da cam yapabilirsiniz. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.